Efendim, Altın Çağ insanların mutluluk, zenginlik ve huzur içinde özgür ve kavgasız yaşadığı geçmiş bir dönemi anlatır. Ve Türk mitolojisinde, halk inancında ve toplumsal felsefede mükemmel dünya ideali, yani devri saadet olarak biliniyor Kızıl Asır. Ee, Azerbaycanlı vatandaşlar tarafından da çok sevilen Kızıl Asır klibiyle devam ediyoruz şimdi.
Hə, həli, həli. Babaların dediği gerçək oldu. Qızıl əsr dövrü gəldi. İnsanlar oyandılar.
Çox şükürlər olsun, ruhumuz oyandı, birlik olduq sonda. Biz bunu bacardık, mənfiləri aşdıq, dünya nəfəs aldı.